Vermiş oluyorlar, veriyorlar.
Evet, evet.
O peki kararda
Ben hatta kararın kendini vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Karar kendi kendine. Peki ya taraflar karar vermekte uzlaşamıyorlarsa, farklı taraflarda duruyorlarsa ne oluyor?
İstememek daima istemekten güçlüdür.
Hı hı. İlişki en azından bir süre daha devam ediyor. Peki eşcinsel çiftler de size danışıyor mu? Oradaki dinamikler heteroseksüellerle aynı mı?
Şimdi çok az deneyimimin olduğu bir alan. Hatta bu yüzden bazen eşcinsellerden epey olumsuz geri bildirim alıyorum. Hani daha homofobik olmakla ilgili. Çünkü durmaksızın heteroseksüel çiftleri anlatıyorum ben ama bildiğim yer orası. Yani eşcinsel çiftlerle ilgili bilgim, ben size diyeyim ki 15-20 çift. Yani bu konuşabileceğim bir içerik değil diye düşünüyorum. Elbette ki okuyorum, yazıyorum, çiziyorum. Hani bakmaya çalışıyorum. Ben çok da aynı bulmuyorum dinamikleri. Yani bir kere heteroseksüel ilişki mahalle baskısı tarafından da şekilleniyor. Yani bizim evlilikle beraber bir alana 5 bedava gelen mallarımız var. Bu yeraltı ilişkileri, eşcinsel ilişkiler, yeraltı ilişkisi epey ayrı bir ilişki tipidir. Şanslı olduğu yerler var. Hani mahalle baskısından azad olmak gibi.
Hı hı.
Hiç yüzleşemediği yerler var. Çünkü dışarıda bir çift olmakla içeride bir çift olmak aynı değildir aynı zamanda.